Fi K, fi L ve fi M arasındaki ilişki nasıldır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın öğrencilerin yanlış yaptığı muhabbetlerin başında geliyor. Hocam diyor şimdi 4 pi i diyor bu. Bu herhangi bir açıya falan bağlı değildir diyor. Yarıçapa bağlı değildir. Onun için hepsinin i'sı aynı olduğu için 4 pi zaten sabit. Hepsi eşittir diyor. Arkadaşlar bu formül tam bir küre için geçerli. Yani M için geçerli. Hepsi eğer tam bir küre olsaydı dediğiniz doğruydu. Ancak bakın yarım kürelerde bunu 1 bölü 2 ile çarpıyoruz. Hatta bunun bakın en genel formülü alfa bölü 360 şeklinde olacak. Bakın şu açı şuradaki açımız 180 derece olduğu için buraya ben 180 yazdığımda totalde bu yani 4 pi i çarpı 1 bölü 2 oluyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Yarım daire olduğu için yarıya böldük. Çeyrek daire olsaydı 4'e bölecektik veya 60 derecelik bir daire olsaydı, yani şundan bahsediyorum arkadaşlar bakın. Şöyle 60 derecelik bir daire olsaydı bu sefer de 6'ya bölecektik arkadaşlar. Burayı unutmayalım. Dolayısıyla bakın fi k için yazacak olursak 4 pi i çarpı 1 bölü 2 yapacağız. Fi L için de keza aynı şekilde 4 pi i çarpı 1 bölü 2 olacak. Ancak fi m için yazdığımızda direkt 4 pi i olacak arkadaşlar. Tam küre olduğu için onu bölmeye gerek yok. Fi m büyük, fi k eşit fi l. 8. sorumuzun cevabı C şıkkı.